Sevgili dostlar, herkese selamlar. Bugünkü aracımız bmw 4 serisi 420i. N20 B20 motorlu bir 420. Bu araç benim araçlarımdan biri, satılık araçlarımdan biri. Araç daha yeni geldi. Biz de satış öncesi bakım ve kontrollerini yapıyoruz her sattığımız aracın. Altında yağ tespit ettik alt muhafazasında. Sonra motoru iyice bir temizledikten sonra yağ kaçağının tam yerini tespit ettik. Şimdi N20 motorlarda çok görülen bir yağ kaçak türünden bahsedeceğim size. Şimdi burada görmüş olduğunuz yağ filtresinin haznesi, hemen yanında da yağ soğutucu var. Bunun tam dibinden şu alt kısımdan bakın, tam şu parmağımla işaret ettiğim yerden araç gaza bastığınızda yağ kaçırıyor. O da tam alternatörün şarj dinamosunun üzerine geliyor. Kayışa sıçrıyor ve motorun her yerine bulaşıyor. Tabi oradan aşağı doğru süzülen yağ da karterin etrafına ve alt muhafazanın etrafına doluyor. Her yeri yağ oluyor arabanın. Şimdi bunu da onarım için komple housing'i, yani yağ filtresinin haznesini değiştirmenize gerek yok. Contaları ayrı şekilde satılıyor. Contalarını aldım. Şimdi aracın yağını boşaltacağım. Hem yağ ve filtre bakımı yapılmış olacak hem de yağ kaçağı giderilmiş olacak satış öncesinde. Araç 2014 model 420i, henüz daha 62.000 milde, yani 100.000 kilometre civarında. Conta setimiz de böyle bir şey. Bunun bir kısmı buranın contası, bir kısmı da şu arkanın contası. Şimdi arabayı lifte alalım, yağını süzdürelim ve contamızı değiştirelim. Şimdi yağını süzdürmeden evvel bu engine flush dediğimiz motor temizleme katkısından atacağız. Bunun için de aracın normal çalışma sıcaklığına gelmesi lazım. Ardından da bir 10-15 dakika bekleteceğiz. Sonra yağını süzdüreceğiz. Onun için arabayı şimdi bir çalıştıracağım. Yes. Hop. Karlar, buzlar düşüyor. Arabanın üstü komple buzlu. Bir anda düştü, ödüm patladı ya. Şimdi çalışsın araba kendi kendine. Yağ sıcaklığımız biraz yükselsin. Ardından katkıyı atacağız. Hop. Etrafa dökmeseydik iyiydi. Neyse. Bir yandan kameraya bakarken elim çarptı. Olsun, alıversin o kadar. Şimdi arabayı tekrardan çalıştıracağım. Bir 10-15 dakika civarında rolantide çalışması lazım.
Bu engine flush dediğimiz sıvıyı attıktan sonra arabanın rolantide çalışması lazım. Arabayı bu şekilde kesinlikle kullanmamanız gerekiyor. Şimdi bir 10 dakika 15 dakika bekleyeceğiz. Ardından lifti kaldırıp yağımızı süzdüreceğiz. Motorun içerisinde özellikle karterde ve yağ kanallarında biriken bu çamurumsu yapıyı tamamen yok ediyor. Tamamen dibe çökertiyor ve yağın içerisinde garip şekilde bir basınç oluşturuyor. Artık kimyasal özelliğinden midir nedir? Yağ çok hızlı şekilde, basınçlı şekilde geliyor karterden. Yağ tavamıza, yağ depomuza alacağız. Fazla yağımızı da yağ sobamızın içerisine koyacağız. Hadi bakalım. Evet, yağ karter tapamız plastik bu motorlarda. Bunu da yağ filtresiyle beraber yenisini takacağız, değiştireceğiz. Evet, aksın bakalım bu. Şu an başka hiçbir yağ kaçağımız kalmadı. Yukarıyı da tamir edelim, yağını dolduralım. Ardından 2 günlük test sürüşü. Böyle satışa koyacağım araçların bakımlarını yaptıktan sonra 1-2 gün o araçlarla gelip gidiyorum eve. Başka bir arızası varsa, ne bileyim direksiyonunda bir titreme varsa, bir şey varsa göreyim. Araç satılmadan önce önlemimi alayım. Eksiksiz teslim edelim yeni sahibine. Şimdi şöyle bir gol yedik. Bu parçanın 3 tane vidası var etrafında. Bir tanesi burada, bir tanesi burada en üstte. Diğeri tam emme manifoldunun altına denk geldiği için önce aküyü söküyoruz. Sonra motor beynini yerinden söküyoruz. Ardından emme manifoldunun cıvatalarını gevşetip emme manifoldunu biraz öne doğru çekip şu cıvatayı söküyoruz. Böyle saçma bir durum. Şimdi değiştireceğimiz contalar da bunlar. Bir tanesi bakın bu. Bir tanesi de hemen şu arkadaki. Şimdi bunları değiştireceğiz. Tekrardan toplayacağız. Evet. Contayı taktık, topladık. Şimdi çalıştırdık. Sağa sola dökülen yağların, suların dumanı tütüyor.
Araba biraz ısınsın, kendine gelsin. Yol testine çıkacağız. Suyunu tamamlayalım. Havasını alalım. Bunlarda elektrikli devir daim var. Doğru antifrizi kullanmak çok önemli, bilginiz olsun. Bu şekilde. Dostlar, N20 B20 motorlu bir 420 veya 320 alacaksanız yağ kaçağı varsa mutlaka bu bölgeye bakın. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.